Arkadaşlar, Saliş T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mırnav Mırnav iki Kedi şarkısını söyleyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Mırnav mırnav iki kedi, iki kedi, iki kedi. Mırnav mırnav iki kedi, iki kedi. Biri çıkmış üst odaya, biri inmiş alt odaya. Biraz sonra buluşmuşlar mırnav. Konuşmuşlar, ben bir fare yakaladım, ben tabakları yalar. Ben bir fare yakaladım, ben tabakları yaladım. Of demişler. İşte orada bir koltuk, hemencecik koşmuşlar. Mırnav mırnav uyumuşlar. Tik tak tik tak. Zırr. Hoşçakalın. Saliş T V'ye abone olmayı unutmayın. Ve kamera şuradaki pencerelerden istediğiniz videoları izleyebilirsiniz.